daha güzel olur. Niye bileyim mi? Ben gece gündüz evde olmam. Gündüz çıkar işimi gücümü yaparım.
Gece gündüz evde mi olmayacaksın?
Akşam da eve gelirim.
Ne diyorsun lan?
Yani normal işte işimi de yaparım diyorum. Daha iyi olur.
Tövbe estağfurullah.
Gülüm sen anlamayın mı demek istediğimi?
Yo, Ankara'da oturak biz aşkım.
Gülüm sen benim dediğimi anlayın mı?
Anlayayım he.
He anlamayın.
Yok canım yok. Anladım.
Kız diyeyim gündüzleri işime giderim diyeyim, anlayın mı?
Anladım dedim ya.
Bence anlamadın.
Anladım.
Anlasan yok demezsin ki anlasın.
Senin işin mi var Sinan?
Gülüm en azından fabrikaya gider gelirdim.
E tamam gidiyorlar şu şeyleri bir yolcu da geliyorum. Sen bak yayına Sinan. Nasıl gideceksin?
Gece gündüz evde olunca dövüşük. Ne var yani gündüzleri silah fabrikasına giderdim.
Ee ben sabah gideceğim.
Akşam giderdim. Bana mı değil? Duydu mu ne değil? Duymamış. Vallahi dövüşük ya.
Al. Al şuradan, şuradan.
<clears throat> Evet, evet arkadaşlar. Ha, ha, evet.
Tamam aşkım. Dikkat et. Ay Mehmet. Ha?
Evet Gaziantep güzel arkadaşlar.
Hadi inşallah. Ya Mehmet. <laughs>
Sizde de öyle değil mi arkadaşlar? Gece gündüz evde olunca kavga etmeyiniz mi? Kocanızdan dövüşmeyiniz mi? Sürekli dövüşürsün öyle. Gündüzleri en azından gideceksin, akşam geleceksin, çalışacaksın. Biraz özler insan birbirini. Bak mesela daha yeni çıktım, şu an hemen özledim onu. İyi olur yani. Yani daha iyi olur. Gelmeden biraz dedikodu yapın da gelince konuşamayız.
Ya arkadaşlar ben milletin yanında çalışamayayım. Anlıyorsunuz mu? Yani ne yapayım bu yaştan sonra gidip birinin yanında mı? En azından orada silah fabrikamız var. Kalırım her gün. Gündüzleri. Gece de gelirim eve akşam. Sesim gelmiyor mu? Oğlum bak. Karının biri Sinan nereye gidiyorsun bebeğim yazmış. Bana Cansum'dan başkası bebeğim diyemez. Ardınıza çalarım, öyle şeyler yazmayın. Adam olun. Namusuma söylerim şimdi kaos, kaos yapar size, görürsünüz. Oğlak burcuyum. Duymuyorsunuz mu? Söyleyeyim ya, ben Oğlak burcuyum. Cansum balık burcu. Balıklar çok duygusal oluyor. Cansum da çok duygusal. Bir de Cansum çok merhametli. Bu arada hiç kimseye kin tutmuyor. Öyle, onun öyle huyu var. Hiç kimseye kin tutamıyor. Merhametli içi. Ben onun en çok onu merhametli olmasını seviyorum. Ne gülüyorsun lan?
Orhan sus yeter ya.
Ben de Kadir gülüyor sandım. Neye gülüyorsunuz?
Niye ben gülsem ne olacak?
Yok seni şey yapayım da sana bağırabilirim. Sana özgürce bağırabileyim o yüzden. Bora, Boran'a özgürce bağıramıyorum.
Samimiyetten. İşte bana bağırabilirsin çünkü alıştım ya.
Ben sağa bağırmayı seviyorum o yüzden.
Bağır o zaman şimdi yayında.
Yo şu an bir şey yapman lazım. Dur, durduk yere bağıramayayım.
Bağır abi lan. Şu arabayı sağa çek abi hele. Yoruldum.
Sağa mı çekeyim?
Ee,
Bak.
biraz kafa dağıtayım dinledim bir.
O kadar da abartma.
Pardon.
Araya gideceksin şimdi. Jivo neydin Jivo? Jivo hoş geldin Rafık. Rafık sen nerelerdesin? Bunlar da bizi kıskanıyor. Primci mirimci yazıyorlar. Neye kıskanıyorsunuz la? E prim yapıyor oğlum, ne oldu? İkimiz de birbirimizden primciyik. Prim yapıyor. Ne çaldığım ya? Senin ardına mı çalıyık biz? Prim yapsam ne olacak? Bu arada Cansum nerede? Bebeğim! Gülüm! Kurban olduğum nereye gittin kız? Oğlum bir şey mi oldu?
Abi abi bir saattir.
Acaba durmuş beni mi dinliyor ne diyici diye. Oğlum bir şey mi oldu lan? Kız nereye gidin? Aleyküm selam Jivo. Selam var Jivo'nun size arkadaşlar.
Selam abi.
Ve aleyküm selam rahmetullah.
O değil de bir sigara yakın da içecek ya. Hani mavin hiç çalışmıyor. Mavin bayılmış.
Ama muavin yatıyor ben anlamadım.
O ne la? Oğlum o değil de bu niye nasıl yatıyor bu?
Bu neye yatıyor?
Ağzı açık yatıyor bu.
Ya öyle.
Niye öyleydi?
<laughs> Beklediği bir şeyler var herhalde.
O değil de o zaman geçsin arkaya geçsin yatıysa ben uykum geliyor öyle. Uyumayan biri gelsin öne. Ben bir de cigara mıgara yakayım. Nasıl yakacağım buradan? Uyumayın mı? Oğlum daha yeni uyandın la.
Abi daha nereye
Geç de arkaya geç de uyu.
Sanki üç dört saat.
Geçeyim mi sağa? Geçeyim. Sigara ver de içi uyumuşsan.
Celal sigara verdi çek ya.
Ha, oğlum bağırma lan sigara diye. Hilal ben de bilmeyeyim mi demeyi?
Sen de söyledin.
Hilal'i ben sigara diyorum. Oh be, bağıracağım bir şey buldum sonunda.
Bak hele abi ben de bağırırım ha.
<laughs>
Ben de bağırmasını bileyim. Ben de reisime unutmayın.
Bil, bilin ama bağıramayın.
Ya saygımızdan abi, terbiyemizden çünkü. Asla kaybetmiyoruz o yüzden. Her maçı alıyoruz. Celal tamam.
Şimdi onlar İpek'le dedikodu yapıyorlar. İki gündür konuşa konuşa bitiremediler. O şöyle etti, bu böyle etti, o şöyle etti.
Ne diyor?
Aa, evet, evet arkadaşlar, evet Gaziantep çok güzel. Aynen Gaziantep öyle bir yer. Şey köy gibi görünüyor ama değil. Herkes öyle zannediyor ama çok iyi. Şey yani metropol şehir. Metropol mü oluyor? Bence de Jivo yap. Balcan kebabı yeri her gün. Sabahları nohut dürü- dürümü yerik. Cansu'yla. <laughs>
Ha tamam. Senin olur.
Bir gün bir sahabe çölde giderken
Beraber gidelim.
Eftuli.
Tamam.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Ne oluyor la burada? <laughs> Gelir şimdi gene. Jivo teşekkür ederim Rafık. Gelir şimdi gene başlar.
Sinan.
Sen sence de. Evet, bir gün bir bir gün bir sahabe çölde giderken aşkım ben de bir hikaye anlatıyordum.
Aşkım. Aşkım ben bir lavaboya gidip.
Ne?
Aşkım.
Sen bir saattir niye gelmiyorsun?
Tamam ben bir lavaboya gidip lavaboya gidip geleyim. Bir şey konuşuyordum ya.
Bak ben bileyim.
Makarna mı yapacaksın gelince?
Ne oldu? He yapayım. Aşkım ekmek yok ama ha. Ekmeksiz yersin. Ben zaten yiyemiyorum fazla. Midem bulanıyor. Ayarladım beş dakika.
Jivo, Jivo teşekkür ederim.
Yerinde dur.